Merhaba arkadaşlar, Aşk Sensin kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni videolarla karşınızdayım. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Türkiye'nin güzeller güzeli kadın oyuncularından olan, her zaman kendi güzelliğiyle herkesi kendine hayran bırakan Burcu Özberk'ten yepyeni paylaşımlarla geldim. Kendi Instagram hesabında en son, en yeni, en özel, en muhteşem fotoğraflarından, karelerinden, sette olan kamera arkası görüntülerinden paylaşan Burcu Özberk'ten sizler için özel video görüntüler hazırlayıp Aşk Sensin kanalı olarak yayınlamaya devam ediyorum. Umarım yaptığım videolardan memnun kalıyorsunuz. Sizler de en yeni haberlerden, en yeni paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemede kalıp kanala abone olup bildirimleri açmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.